Merhaba çocuklar. Tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda da kaldığımız yerden, yani iş, oluş, hareket bildiren sözcüklerden devam edeceğiz. Burada da bu çalışmamızda da, bu videomuzda da devrik cümle ve kurallı cümle ile ilgili bilgiler sunacağım size. Evet çocuklar, neydi iş, oluş, hareket bildiren sözcükler? Eylem olan sözcüklerde cümlenin sonunda bulunurlardı. Genellikle cümlenin sonunda bulunurlardı. Bir sözcüğün eylem olup olmadığını anlamak için o sözcüğün sonuna, kelimenin köküne mek, mak eklerinden getirdiğimiz zaman eğer kelimenin anlamı bozulmuyorsa bu eylem bildiren bir sözcüktü. Eylem bildiren sözcüğe göre işi yapan kişiyi cümle içerisinde bulabiliyorduk. Eğer yapan kişi gizli de olabiliyordu. Ben, sen, o, biz tekil olarak nitelendirdiğimiz sözcük gruplarıdır. Biz, siz, onlar çoğul olarak. Biz deyince çoğul oluyorduk. Burada bir cümleyle başlıyorum. Tabağımdaki yemeklerin hepsini bitirdim. Şimdi bitirmek. Burada eylem bildiren sözcük bitirdim. Kim? Var mı cümle içerisinde kim oldu? Yok. Neye bakıyoruz? Sonuna bakıyoruz. Bitirdim dediği için kim oluyor bitiren kişi? Ben oluyorum. Babamla akşam balık tutmaya gittim. Kim? Ben yine yokum cümle içerisinde. Gizliyim. Ama burada eylem bildiren sözcük hangisidir? Gittim. Gitmek sözcüğü. Yağmur yeni bir elbise aldı. Almak. Almak eylemi. Burada kişi, alan kişi kim? Yağmur. Burada cümle içerisinde belli bir durumda. Peki bu üç cümleye de baktığımız zaman eylem bildiren sözcükler bitirdim, gittim, aldı sözcükleri hepsi cümlenin sonundadır.
Biz böyle cümlelere kurallı cümle diyoruz. Çocuklar, şimdi siz de kendi düşüncelerinizde bir tane kurallı cümle. Evde annenize, babanıza, ablanıza, abinize bir tane kurallı cümle söyleyin. Kurallı cümlede ne olacaktı? Eylem cümlenin sonunda olacaktı. Ben bunların dışında size şöyle bir cümle daha söyleyeyim. Amcam askere gitti. Pazartesi okullar açılacak. Bakın bunlar da cümlenin sonunda eylem bildiren sözcükleri olduğu için cümlenin sonunda. Peki burada diğer örnek olan bir cümleye bakıyorum. Bakın burada amcam gitti askere. Bakın eylem bildiren sözcük nerede? Cümlenin ortasında. Normalde amcam askere gitti olmalıydı, değil mi? Ama böyle de cümle olur. Bakalım biz böyle eylemi orta yerde olan cümlelere nasıl cümle diyoruz? Bazen günlük yaşantımızda farkında olmadan biz böyle cümleler kurabiliyoruz. Annem yapar çok güzel yemekler. Normalde kurallı cümle olması için ne olacaktı? Annem çok güzel yemekler yapar. Eylem olan sözcük yapmak sözcüğü. Bakın siz belki burada eylem olarak yemekler diyeceksiniz ama yemek sonuna mek mak eki getirdiğimiz zaman ne oluyor? Yemek. Mek koysam yemekmek. Böyle bir cümle olur mu? Eylem bildiren sözcük olur mu? Olmaz. Sabah temizledi evi ablam. Şimdi buradaki cümleye bakalım. Normalde kurallı olması için ne olacaktı? Ablam sabah evi temizledi. Veya sabah ablam evi temizledi diyebilirdik. Ama burada eylem olan sözcük ablam olmaz. Ev olmaz çünkü ev bir isim. Abla da bir isim. Ama sabah mak o da olmaz. Sonuna mak mek eki getirelim. Burada eylem olan sözcük temizlemek.
Temizlemek, mek ekini getirdiğimizde kelimeye anlam kattığı için bakın burada da eylem bildiren sözcük nerede? Ortada. Peki biz böyle eylem bildiren sözcükleri ortada olan cümlelere biz devrik cümle diyoruz. O halde şöyle bir gelelim. Kurallı cümle, kurallı cümle, eylemi sonda bulunan cümledir. Devrik cümle eylemi başta veya ortada bulunan cümlelerdir. Tekrarlıyoruz. Kurallı cümle eylemi sonda bulunan cümledir. Devrik cümle eylemi başta veya ortada bulunan cümlelerdir. Şimdi çocuklar burada bir etkinlik kısmımız var. Aşağıdaki metinde şöyle kısa bir metin var. Kısa bir metin var. Aşağıdaki metinde iş, oluş ve hareket bildiren kelimelerin altını çizeceğiz. Elimize kalemlerimizi alalım. Benimle birlikte hem okuyalım hem de iş, eylem ve eylem olan sözcüklerin, yani iş, hareket, oluş bildiren sözcüklerin altını çizelim. Tabii bunu renkli kalemlerle çizerseniz daha iyi olacak. Peki, hava ne güzel. Kırlara çıkıp koşmak, atlamak, zıplamak, güzel şeyler yapmak istiyorum. Bakıyoruz cümleye. Burası bir cümle. Bakıyoruz eylem olan sözcükler.
Koşmak. Atlamak. Zıplamak. Bunlar eylem olan sözcüklerdir. Hava ne kadar güzel. Kana kana su içmek, yemişlerin tadına bakmak, gülmek istiyorum. Peki burada eylem olan sözcüklere bakalım. Kana kana su içmek bir iş yapıyor. Bir eylem var, içmek eylemi. Yemişlerin tadına bakmak. Bir de ne var çocuklar? Gülmek. Bunlar da eylem olan sözcüklerdir. Hava ne güzel. Herkesi sevmek, onlara sevgi vermek istiyorum. Evet. Burada hangi sözcük eylem bildiriyor? Sevmek bir eylem bildiriyor. Onlara sevgi vermek istiyorum, istemek. Tekrar edelim. Tekrar aynı yere bir gelelim. Şöyle konuyu bir tekrar edelim. İş, oluş ve hareket bildiren sözcükleri altını çizecektik. Koşmak, atlamak, zıplamak, içmek, bakmak, gülmek, sevmek. Evet, bunlar eylem bildiren sözcüklerdi. Şimdi burada bir etkinliğimiz var. İş, hareket bildiren kelimelerin önüne E yazacağız. Evet, büyük E yazacağız. Aa, neden öğretmenim? Diye E neden öğretmenim? Ben öyle düşündüm. Yani E yazmak istediğim için aklıma o anda E geldi. Bakıyoruz. Taşımak. İş, oluş, hareket bildiriyor. Taşımak. Yazmak. Evet. Kuş. Makmek koyalım, olur mu? Kuşmak. Kuşmek olmaz. Eylem bildirmiyor. Şöyle yazalım. Ben de size şuradan not düşeyim. Taşımak.
Yazmak. Kedi. Kedi nedir? Bir varlığın ismi. Değil mi? O halde eylem değil. Kesmek. Evet. Bir iş yapıyor, eylem bildiriyor. Koşmak. Eylem bildiriyor. Soba bir isim. Üşümek. Gülmek. Evet. Örtmek. Bunların parantez içlerine büyük E harfi koyuyoruz. Tabak. Hayır. Yatmak. Sevmek. Ağlamak. Film. Hayır. Giyinmek. Yüzmek. Çanta. Hayır. Dolma. Hayır, bir yemek adı. Temizlemek. Yürümek. Yıkanmak. Kirlenmek. Uçak. Hayır. Şimdi burada eylem olan sözcükleri tekrar bir daha gözden geçiriyoruz. Evet, şöyle bakalım. Sevmek, istemek, sevmek, yürümek, taşımak, üşümek, ağlamak, yıkanmak, yazmak, gülmek, giyinmek, kirlenmek, kesmek, örtmek, yüzmek, koşmak, yatmak, temizlemek. Bunlar eylem bildiren sözcükler.
Şimdi burada cümleleri kendi duygu ve düşüncelerimize göre tamamlayacağız. İstersek çocuklar altındaki kutunun içindeki kelimelerden yararlanabiliriz. Yani şuradaki kelimelerden yararlanabiliriz. Şimdi biz burada eylem olan kısım sözcükleri boş bırakılmış. Nokta nokta bırakılmış. Biz onun yerine uygun sözcüklerle tamamlayacağız. Yeni kardeşim olduğunda ne yazabiliriz onun yerine? Ne yazabiliriz? Evet, sevinirim. Pikniğe gittiğimde ne yapabiliriz, ne yazabiliriz? Pikniğe gittiğimizde bazı kötü olayların olmaması için dikkatli olmamız gerekir, değil mi? Örneğin işte elimizin bir şeyin kesmemesi, ormanda bir yangının çıkmaması gibi. Evet, pikniğe gittiğimde ne yaparız? Dikkatli de olabiliriz, mutlu da olabiliriz, sevinebiliriz de ama biz bunlardan uygun olanını kendimiz yerleştireceğiz. Arkadaşım bana armağan verdiğinde sevinirim. Siz buraya kendiniz başka uygun eylem olan sözcüklerle de koyabilirsiniz. Oyun oynadığım zaman ne olur? Mutlu olabilirim. Ders çalışırken ne yaparız? Öğrenebilirim. Sokakta bir kedi gördüğümde evet sevinirim. Üzülürüm acaba aç mı diye. Bayram günlerinde sevinirim, mutlu olurum. Kardeşim odamı dağıttığında üzülürüm. Arkadaşlarım eşyalarımı izinsiz aldığında üzülürüm. Anneme yardım ettiğimde mutlu olurum. Şimdi burada altı çizili kelimelerin zıt anlamlarıyla tamamlayacağız. Çocuklar, zıt anlamlı sözcükleri biliyorduk. Anlamları birbirinin tam tersi olan sözcüklerdi. Süt beyazdır, kömür siyahtır. Bakın, beyazın zıttı siyahtır. Çay sıcaktır, dondurma soğuktur. Bal tatlıdır, biber acıdır. Bebeğimiz küçüktür, babam büyüktür. Dedem yaşlıdır, ablam gençtir. Ahmet şişmandır, Ayşe zayıftır.
Pamuk yumuşaktır. Demir yumuşan zıttı nedir? Serttir. Bisiklet ucuzdur. Otomobil ucuzun zıttı nedir? Pahalıdır. Karınca çalışkandır. Ağustos böceği tembeldir. Buradaki beyaz, siyah, sıcak, soğuk, tatlı, acı, küçük, büyük, yaşlı, genç, şişman, zayıf, dolu, boş, yumuşak, sert, ucuz, pahalı, çalışkan, tembel sözcükleri bir zıt anlamlı sözcüklerdir. Anlamları birbirinin tam tersi olan sözcüklerdir. Peki burada bir etkinliğimiz daha var. Cümlelerin sonunu uygun kelimelerle tamamlayacağız. Ben burada sizlere örnek kelimeler de verdim. Bayramda büyüklerimizi ziyaret edeceğiz. Balıklar denizde ne güzel yüzüyor. Bakın, uygun eylemlerle tamamlıyoruz. Arkadaşlarımla beraber gideceğiz. Olabilir. Teyzem en sevdiğim yemeği yapmış. Yağmurlu havalarda yürüyüş yapmayı severim. Sınıfça bahçeye fidan dikeceğiz. Kardeşim kitabını içeride okuyor. Yaz tatilimi bol bol kitap okumakla geçireceğim. Bayramda büyüklerimizi ziyaret edeceğim. Çocuklar, bir etkinliğimiz daha var. Burada verilen kelimeleri anlamlı ve kurallı cümle haline getirip yazmak. Dolaştı babamla yağmurlu birlikte havada. Bu karışık verilmiş bir sözcük. Burada biz bunu anlamlı ve kurallı hale getirmek için önce eylem olan sözcüğü en sona koyacağız. Yağmurlu havada babamla birlikte dolaştı. Yağmurlu havada Babamla birlikte dolaştı. Eylem olan sözcük en sona geldi. Çocuklar, burada iş, oluş ve hareket bildiren, yani eylem bildiren sözcükleri size anlatmış bulunmaktayım. Bunu okuduğunuz metinlerde incelediğinizde iş, oluş, hareket bildiren sözcükler bunlar diye her okuduğunuz metinde altını çizebilirsiniz. Ama eylem olmadan cümle olmayacağını bir kez daha öğrenmiş bulunuyoruz. Kurallı cümleyi öğrendik, devrik cümleyi öğrendik, anlamlı ve kurallı cümle yazmayı öğrendik. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.